Yahudi ve Hristiyanlar, kardeş, Yahudi ve Hristiyanlar hakkında Kur'an hükmüne bakılır. Kur'an'da Yahudi ve Hristiyanlarla ilgili ayetleri incelediniz mi? Biliyor musunuz? Yok. Bir tek ayete bağlanmışlar. Yahudi ve Hristiyan'ı dost edinmeyin. Ulan hergeleler, tamam da Kur'an'ın diğer ayetlerini niye görmezlikten geliyorsunuz? Değil mi?
İnşallah, evet.
Diğer ayetler ayet değil mi? O ayet ayet tamam. Diğer ayetler ayet değil mi? Dininizden alay ediyorsa diyor Allah. Hakaret ediyorsa dost edinmeyin diyor.
İnşallah.
Bir tek o değil, e, kafirlere de dost edinmeyin diyor. E onu niye söylemiyorsun? Değil mi?
Tabii.
Çünkü kafir akrabaları o işine gelmiyor. Belki kendi de kafir, o da o işine gelmiyordur. Tabii. Dininden alay ediyorsa, dinine saldırıyorsa dost edinmiyorsun. Veli edinmiyorsun. Kur'an hükmü de budur. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem cübbesini çıkarıp Hristiyanların altına seriyordu. Musevilerin altına seriyordu otursunlar diye. Allah ayette hususi özel olarak onların yemeklerini yiyebilirsiniz diyor Allah. Ehli kitabın size helal kılındı diyor. Ehli kitaptan Hristiyan bir kadından evlenebilirsiniz diyor Allah. Nikahını altına alıp karın oluyor, eşin. Hristiyan kadın. Ya Musevi bir kadın. Nikahlıyorsun. Diyorsun ki sevgilim, aşkım, bir tanem diyorsun. Nerenin düşman olması, nerenin efendim lanetli bilmem ne olarak görülmesi. Değil mi? Aynı yastıkta yatıyorsun. Onun pişirdiği yemeği yiyorsun. Çocuklarının annesi oluyor. Bunu Allah söylüyor, Allah. Onun için e, bu konuları bilmeden oran ortaya çıkıyorsun. Yanlış düşünüyorsun inşallah.